Sevgili ve değerli YouTube severlerim, bugün de size karşınızda bir kar manzarasıyla karşı karşıyayız. Bugün günlerden 11 Mart 2022. Evet, Mart ayı geldiğinde her zaman gibi böyle doğa güzellikleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve asıl konu çekmeme vesile olan bir atasözümüz. Mart ayı kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Evet, bu atasözümüz boşuna söylenmemiş arkadaşlar. Bu zamanlarda eskilerden demek ki daha fazla miktarda kar yağıyor ki dışarı çıkamıyorlarmış. Biz ise arabadan bakabiliyoruz, manzarayı izleyebiliyoruz. Tabii ki bu kadar fazla miktarda kar yağmıyor eskisine göre demek ki. Böyle küresel ısınmanın getirdiği bir sonuç olsa gerek arkadaşlar. Tabii aynı şekilde bu olayın gerçekleşmesinde cemrelerin düştükten sonra özellikle gerçekleşmesi böyle bir atasözün söylenmesine de gerek duymuş. Bir yandan da yolu göstermek istiyorum. Bakın yolda kar nasıl tutuyor arkadaşlar, tutmuş durumda. Tabii ki şu anda birazdan da bir tünele gireceğiz. Tünelden de insanın gözünü alıyor. Beyazlığı, şıklığı, tabii ki karın güzelliği ayrı bir güzellik. Manzaranın da güzelliğini de görüyorsunuz. Fındık dallarının üzerlerine de hep karlar düşmüş durumda. Tabii ki ilk cemre de arkadaşlar bu arada havaya düşmüştü. Sonra toprağa düştü. En son olarak da 5 Mart'ta toprağa düştü arkadaşlar. Toprağa düştükten sonra tabii ki fındık bitkilerimizde açan, yapraklarını açanlar da olduydu. Tabii ki üzerine şimdi de kar yağdı. Belki Allah'ın bir hikmeti diyelim. Bu vesileyle bazı ürünlerde ne yapıyor? Olacak olan ürünlerin miktarını azalmasına vesile oluyor. Belki de bu ürünler azalarak daha kaliteli, daha randımanlı ürüne sahip olmamıza vesile oluyor. Artı oluşan bir hafta, iki hafta önce ki sıcaklıklar vesilesiyle belki de böceklerin ölmesine de vesile oldu. Bu ölen böcekler vesilesiyle de bu haşerelerin azalmasına da bir katkı sağladı bu yağan kar. Arkadaşlar, belki daha farklı etkenleri de olmuştur. Tabii ki şu etkeni muhakkak var. Toprakta ki biriken bu kar kitlesi arkadaşlar, toprağın bünyesindeki olan çözülemeyen elementlerin çözülerek bitki tarafından alımına da sağlamaktadır.
Kar arkadaşlar sadece görüntüsel olarak bir güzelliği değil ve toprağın ihtiyacı olan suyu çok daha fazla da vermektedir arkadaşlar. Yani emmesine, bitkilerin uzun süre kullanmasına, hatta bizim yaz aylarındaki içtiğimiz su rezervini bu yağan karlar vesilesiyle sağlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki şimdi arabada bir yandan giderken böyle manzarayı da izlemek hoş oluyor. Ve insanın gözünü de alıyor. Uzun sürede bakamıyor. Aynen sanki güneşe bakmak gibi. Arkadaşlar, <clears throat> yani atasözlerimizin kısacası bir yönüyle boşa söylenmediği, muhakkak bir anlam ifade ettiği ve yaşanılan tecrübeler sonucunda söylendiği aşikar ortada. Gerçekten de hoş bir gün. Gün boyu da yağmış. Akşamdan da yağmış belli ki. Ha, şu anda arkadaşlar Ordu Bolaman yolundayız. Ordu'ya doğru gidiyoruz. Rakım yüksekliğimiz 300 ile 400 arasında. Yani deniz seviyesine de yakın yerdeyiz. Öyle yüksek bir rakımda değiliz. Gördüğünüz gibi de her taraf bembeyaz olmuş durumda. Ve tarımsal faaliyetin ekilecek, dikilecek tohumların bu sürecin geçmeden yapılmadığını eskiler bilir arkadaşlar. O yüzden dolayı da zaten Mart ayı kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır, boşuna denmemiş. Yani kazma kürek kelimesinin olmasının sebebi de o kadar fazla yağıyormuş ki bulunduğu evden dışarı gidemiyorlar. Yani gidecekleri yere kazma kürekle karı yara yara açarak gitmelerine vesile oluyor. Dolayısıyla tabii ki evden çıkamadığı için de camdan bakmasına vesile oluyor. Evet, biraz da manzarayı izleyelim. Karların dalda tutunması çok hoş ağaçların üzerinde. Fındık bahçeleri bembeyaza bürünmüş. İyi günler diliyorum.